Ekranları başında bizleri izleyen sevgili izleyicilerimiz, Şans Merkezi'nden hepinize mutlu akşamlar diliyorum. Ben Merve Akıncı, Şans Topu çekilişine hoş geldiniz. Bizler Şans Merkezi olarak tüm çekilişlerimizi Dünya Piyango Birliği standartları ve kurallarına uygun olarak gerçekleştiriyoruz. Çekilişi gerçekleştirdiğimiz makinelerimiz de Dünya Piyango Birliği üyesi firma tarafından üretilen son teknoloji çekiliş makineleridir. Bu akşam Şans Topu çekilişine özel sağ tarafımda görmüş olduğunuz ilk küremizde otuz dört top yerini aldı. Toplarımız çekiliş öncesi heyetimiz tarafından tartılıyor ve kontrol ediliyor ve tüm çekilişlerimiz çekiliş heyetimizin huzurunda el değmeden şeffaf bir şekilde gerçekleşiyor. Bu akşam çekilişte bizlere eşlik edecek heyeti şimdi sizlere takdim etmek istiyorum. Sizden şans yetkilisi Sayın Korhan Özgüder, hoş geldiniz. Milli Piyango İdaresi yetkilisi Sayın Cengaver Karahasanoğlu, hoş geldiniz efendim. Beşiktaş yirmi altıncı Noteri İmza Yetkili Katip Sayın Ergün Kurt. Sayın Kurt hoş geldiniz. Hazırlıklarımız tamamsa çekilişe geçebilir miyiz?
Hazırlıklarımız tamam. Çekilişe başlayabiliriz Merve Hanım.
Teşekkür ediyoruz. Değerli izleyenler, şans topu çekilişine geçmeden önce bazı kuralları sizlere hatırlatmak istiyorum. Çekilişimiz sizler de görüyorsunuz iki ayrı makinede gerçekleşecek. Öncelikle sağ tarafımdaki ilk makinemizde otuz dört top içerisinden beş şanslı numara makine tarafından belirlenecek. Sol tarafındaki makinemizde de on dört top içerisinden yalnızca bir şanslı numara belirlenecek makine tarafından. Ve sizler iki makine çekilişi sonucunda beş artı bir şanslı numarayı doğru tahmin ettiğinizde kazanacağınız büyük ikramiye bedelini açıklıyorum. bir milyon sekiz yüz seksen üç bin iki yüz otuz sekiz T L'dir. Küsuratıyla sizler de görüyorsunuz ekranda. Bakalım kimin ya da kimlerin hayalleri gerçek olacak, heyecanla bekliyoruz. Şu anda canlı yayında ve stüdyoda saatler yirmi sıfır ikiyi gösteriyor. Şans topu çekilişini başlatıyoruz. Tüm Türkiye'ye bol şans diliyorum. Evet, toplarımız makinenin içine girdi ve yüksek hava akımı teknolojisiyle çekiliş elde etmeden gerçekleşecek. Sağ tarafımızdaki ilk makinemizle çekilişe başlıyor olacağız. otuz dört top içerisinden makine sizler için beş şanslı numara belirleyecek. Heyecanla ilk numarayı bekliyoruz.
İlk şanslı numaramız geliyor. yirmi altı ilk şanslı numaramız. Değerli izleyenler, bu arada tüm çekilişlerimiz bu akşam da dahil Milli Piyango T V YouTube ve Milli Piyango Online nokta com sayfalarından canlı olarak yayınlanıyor. Çekilişe dair tüm sonuçları bu sayfalardan kontrol edebiliyorsunuz. İkinci şanslı numaramız belirlendi, geliyor. Ve numaramız yirmi dokuz. Bu arada şans oyunları uygulamasını indirerek dilediğiniz oyunu oynayabilir ve yine tüm sonuçları sayfalardan kontrol edebilirsiniz. Şans topu çekilişi heyecanı devam ediyor. Saatler yirmi sıfır üç şu anda. Üçüncü şanslı numara geliyor. otuz üç, üçüncü şanslı numaramız. Bu arada bir hatırlatma daha yapalım. Çoklu çekiliş seçeneğini işaretleyerek birden fazla çekilişe katılabilir. Böylece şansınızı da artırabilirsiniz. Evet, şu anda Milli Piyango T V YouTube ve Milli Piyango Online nokta com sayfalarında canlı yayındayız. Makine tarafından şu anda belirlenen şans topu çekilişimiz için dördüncü numaramız geliyor. yirmi beş. İlk makinemiz için son şanslı numaramız kaldı. Sizler beş artı bir şanslı numarayı doğru bilirseniz bir milyon sekiz yüz seksen üç bin iki yüz otuz sekiz T L ikramiyeyi kazanabileceksiniz. Heyecan devam ediyor. İlk makinemizin son şanslı numarası geliyor. otuz bir de beşinci şanslı numaramız. Evet, şans topu çekilişimizin ilk makine numaraları belli oldu görmüş olduğunuz gibi. Şimdi çekilişe sol tarafımızdaki makinemizle devam ediyoruz. on dört top içerisinden makine sizler için yalnızca bir şanslı numara belirleyecek. Saatler yirmi sıfır beş, şans topu çekilişini başlatıyoruz. Tüm Türkiye'ye bol şans. Toplarımız makinenin içine girdi ve yüksek hava akımı teknolojisiyle çekiliş el değmeden gerçekleşecek. İkinci makine tarafından da bir şanslı numara belirlendiğinde sizler beş artı bir şanslı numarayı doğru tahmin ederseniz büyük ikramiyeyi kazanabileceksiniz. Şu anda canlı yayındayız ve şans topu çekilişi heyecanımız devam ediyor ve on dört top içerisinden belirlenecek yalnızca bir şanslı numarayı şu anda heyecanla canlı yayında bekliyoruz ve numaramız geliyor.
Numaramız on üç. Evet, şans topu çekilişimiz sona erdi. Sizlere numaraları tekrar etmek istiyorum. yirmi beş, yirmi altı, yirmi dokuz, otuz bir, otuz üç ilk makinemiz tarafından belirlenen numaramız, ikinci makinemiz tarafından belirlenen numaramız on üç. Büyük ikramiyemizi tekrar hatırlatayım. bir milyon sekiz yüz seksen üç bin iki yüz otuz sekiz T L'dir. Çekiliş heyetine teşekkür ederiz. Bu akşam çekilişte bizlere eşlik ettikleri için kendileri şu anda kapanış evraklarını imzalıyorlar. Evet, şans topu çekilişimiz bu akşam da sona erdi. Her çarşamba ve pazar günleri saatlerimiz yirmiyi gösterdiğinde şans topu çekilişi devam ediyor olacak. Bu akşam yirmi bir otuzda Süper Loto çekilişi heyecanıyla tekrar canlı yayında sizlerle buluşacağım. yirmi bir otuzda görüşmek üzere efendim. Hoşça kalın.
Tüm Milli Piyango oyunlarının çekiliş sonuçları milli piyango online nokta com'da ve mobil uygulamamızda. Kazançlarını bilet üzerindeki Q R kodu okutarak Milli Piyango Şans Oyunları mobil uygulamasından veya milli piyango online nokta com'dan görüntüleyebilirsin. Milli Piyango, herkesin şansı.